Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Zoru başarabilmek. Hiçbirimiz her şeyin kolayını seçiyoruz. Zor olan bir şeye elimizi uzatıp başarabilmek için zekamızı, düşüncemizi, duygu ve davranışımızı, girişimci ruhumuzu, düş kurma yeteneğimizi, hayal gücümüzü zor olanı başarıya dönüştürmek için biz ne yapıyoruz? Lütfen her birimiz, nefes alan her güzel insan kendine bu soruyu sorsun. Zor mu mutluluğu yaratabilmek, oluşturabilmek? Zor mu bir tasarımı ortaya koyabilmek? Zor mu bir matematikteki çözülemeyen bir soruyu cevaplandırmak? Her güzel şey insan zekasında saklıdır. Akıl düşünmek içindir. Zoru başarmak için bir defa kendine güveneceksin. Karar vereceksin. İsteyeceksin, inanacaksın, güveneceksin, çalışacaksın. Destek alacaksın. Şunu unutmayın. İş dünyasında çalıştığımız insanları çoğumuz seçemiyoruz. Herkes birbirinden şikayetçi. Herkes birbirini beğenmiyor. Neden? Ben de bilmiyorum. Ama zoru başarmak nedir biliyor musunuz? Herkese el uzatmaktan geçer. Herkese kucaklamaktan geçer. Düşen insana el uzatan kaç kişiyiz? Uzatmalıyız. Günün birinde sen de düşersin. Hiç hayat yediden yetmiş yediye lay lay lomla geçmiyor. Keşke geçse. Hiç kimse servetine, gençliğine, malına, mülküne, bilgisine güvenmesin. Bilmek bana göre engeldir, düşüncede engeldir. Öğrenmeye aç olmalısın. Bilgiye aç olmalısın, sevgiye aç olmalısın. Değer görmelisin annenden, babandan, ailenden, toplumdan, milletinden, ülkenden. Ama sen önce insana değer verirsen değer görürsün. Değerli hissettirmelisin. Sevgini güçlü tut- tutmalısın. Sevgini güçlü kılmalısın. Ben seviyorum. Ülkemi seviyorum. İnsanımı seviyorum. Ailemi seviyorum. Toplumda, millette, sokakta, havada, karada, denizde soluduğum nefesimi, dünyanın her güzel yerini, insanı seviyorum. Neden mi? Sevgi özgürlüktür. Sevgi cumhuriyettir. Sevgi sevebilmektir. Sevgi bir vitamindir. Sevgi bir gıdadır. Mutsuz insanlarda dikkat edin, sevgiden nasibini almamış insanlardır. Mutsuz insan tüketir. Neden mi? Bilinmiyor.
Çünkü sevebilmek için ne yapıyor? Lütfen ama lütfen zoru başarmak işte böyle olur. İnsanı seveceksin, değer vereceksin, önemli kılacaksın, saygı duyacaksın ve onu değerli hissettirmek için yanında olacaksın. Bizi oluşturacaksın. Orkestra mantığıyla, milli takım ruhuyla gönül istiyor ki bu ülkemizden dünya markaları çıksın. Gönül ister olimpiyatlarda altın madalyaları kazanan milyonlar çıksın. Biz bunun için insan yetiştirmeliyiz. Annelere, babalara burada çok görev ve sorumluluklar düşüyor. Mutlu olacağız. Mutlu olmak için birbirimize sarılacağız, saygı duyacağız, sevgimizi ifade edeceğiz, değer vereceğiz. Bu vatan, bu millet sevginin gücüyle her an varlığını sürdürür. Sevgi hayattır. Sevgi nefestir. Unutmayın, ülkeni seveceksin, toprağını seveceksin, insanını seveceksin, değer vereceksin, saygı duyacaksın. Bu vatan toprağı her birimizden çok görevler bekliyor. Bu görevlerde sevmek, saygı duymak, değer vermek, değerli hissettirmek her insanoğlunun görevidir. Seven, değer veren, zoru başarmak eğitimle olur, bilgiyle olur, kimlik kişilikle olur, deneyimle olur, tecrübeyle olur, mühendislik zekayla olur. Ürün, marka, hizmetle dünya markalarını, dünyadaki markaları zorlayacak ürünleri ortaya çıkartmak da olur. Her güzel şeyde olduğu gibi bizlere çok sorumluluklar, görevler düşüyor. Yılmayacağız, çalışacağız, değer vereceğiz, üreteceğiz. Ne yapsak da bu ülkeyi kalkındırırız adı altında her birimiz varımızı yoğumuzu ülkemizi ayağa kaldırmak için zoru başarmalıyız. Ben inanıyorum, güveniyorum. Güzel memleketin güzel insanları sevgiye değerdir. İyi ki varsınız. İnanıyorum, güveniyorum. Gelecek bizim. Şu ana anlam ve değer katmak insanın elindedir. Yeter ki birbirimizi daha çok sevelim, değer verelim, saygı duyalım ve birbirimize varlığımızla onurlandıralım. Unutmayınız, çok muhteşem, maneviyatı yüksek, kutsal topraklarda yaşıyoruz. Güneş sabah bir taraftan doğup öbür taraftan Batıyor. Dünyanın en güzel havasıyla, toprağıyla, gıdasıyla, meyvesiyle, çiçeğiyle, doğa harikasıyla, teknolojisiyle, kültürel mirasıyla muhteşem bir ülkenin her birimiz mimarlarıyız. Çözüm sizde saklı. Zoru başarmak istiyorsak çok çalışmalıyız. Kolay gelsin. Sevgiyle kalın.